Merhaba, Erikman Cam Balkon Pilise Perde Sistemleri. Ee, İslam abinin montajını yaptık. Çok da güzel oldu. Ee, cam balkon perdesinde iki çeşidimiz var. Biri yapıştırmalı. Şu kısma yapıştırıyorsunuz. üç M'in bandıyla. Zaten üzerinde geliyor hazır bir şekilde. Ayarlanmış bir şekilde yapıştırıyorsunuz. İkinci çeşidimiz ise şu şekilde görmüş olduğunuz gibi klipsli sistem. Erkek dişili kısım var. Montaj poşetinde aparatlar ve vidalar var. Şu şekilde cam balkonun alüminyumuna vidalarını çakıyorsunuz. Parmağınızla sürüyorsunuz. Şu şekilde her iki tarafı da. Zaten gerginlik ayarı otomatik olarak yapılmış oluyor. Ee, herhangi bir şekilde sıkıntı olmaz.